Ay bu çok güzelmiş. Denesene.
Ay yok, dekoltesi fazla bunun. Heh. Mithat bunu benim üstümde görse beğenir mi sence?
Beğenir tabii, niye beğenmesin? Zaten sen ne giysen beğenir. Seni seviyor.
Kız seviyor mu hakikaten?
Sanki bilmiyorsun abla ya. Söylemiyor mu yoksa sana? Ha? Söylesene, söylemiyor mu?
Ay tamam söyledi canım.
E tamam işte söylemiş, biliyorsun.
Başka bir şey konuştunuz mu benim hakkımda? Hiçbir şey söylemiyor mu?
O bu konularda hiç benimle konuşmaz ki.
Senin beğendiğin biri yok mu? Konuştuğun bir çocuk filan?
Yok.
Aa, kız nasıl olmaz güzelim kızsın. Kovalamıyor mu olanlar peşinde?
Abim varken mi? Yanıma biri yaklaşsa kafasını kırar.
Aa, onun sevgilisi var ama.
E o erkek.
Kız ben neyim?
E senin abin yok. Alacak mısın onu?
Evet. Şunu sarın.
Renklerine bayıldım. Evet çok güzel ya. Kırmızı çok güzel o. Değil mi? Evet. Çok da ucuza aldın sen onu. Aynen. Kolay gelsin. Evet çok güzel beyaz.
Aa gel şunlara da bakalım. Merhaba. Bu dükkan kimin biliyor musun?
Bilmiyorum kimin?
Hani bir müzik grubu vardı Çelebiler. Solistleri vardı Mete.
Aa evet hatırladım. Uzun zamandır gözükmüyorlardı ama.
Müziği bırakmış bir plakçı dükkanını açmış. Ay bir gidip görsek mi?
Nasıl yani? Gidip adama mı bakacağız?
Ay yok canım bakmak değil. Hem ben zaten plak alacaktım. Orhan Gencebay'ın bir şarkısı var Beni Böyle Sev Seveceksen dinledin mi? Yok. Çok güzel. Hadi gel. Ay hadi sene. Kimse yok mu?
Geldim. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz.
Biz bir plak soracaktık. Orhan Gencebay'ın Beni Böyle Sev Seveceksen.
Var. Buyurun.
Dinleyebiliyor muyuz?
Tabii.
Beni böyle sev, seveceksen, olduğum gibi göreceksen. Beni böyle sev, seveceksen, olduğum gibi göreceksen. Girme ömrüme, girme gönlüme, ne
Bu tarz müziklerden hoşlanıyorsanız başka şeyler de var. Bakmak ister misiniz?
Olur.
dertliymiş bu diyeceksen.
Getireyim.
Girme ömrüme, girme gönlüme, ne
Yakışıklı değil mi?
Abime söylersem görürsün gününü ama.
dertliymiş bu
Aman sen de.
Evet. Gülden Karaböcek Dilek Taşı. Ali Nurgaz Sen Yarattın Beni. Ve Orhan Gencebay Ya Rabbim. Siz bakın, beğendikleriniz olursa çalarım.
Sen meleksin, sen her şeysin. Sen ümitlerimin tek kaynağı. Sen aşkın bence tam kendisi,
Beğendiniz mi?
Evet, bunları alalım.
Hepsini mi?
Hı hı, hepsini.
Peki.
Sevme diyemem, sev de diyemem.
Nasıl? Yakışıklı değil mi?
Aman abla ya, abarttın sen de ha.
Hadi hadi. Gördüm nasıl baktığını.
Ya aman uf.
Ay tamam canım, şaka yapıyorum. Sen de. Senin beğendiğin bir plak yok muydu?
Bizde pick-up yok ki.
Ay seninki de laf. Biz de dinleriz.
İyi, bir dahaki geldiğimizde bakarım artık.
Ha bir daha geleceğiz yani buraya.
Aslında bizde bir tane küçük teyip var ama...
Gel benimle. Yürü yürü. Kasette dolduruyor musunuz? Karışık filan.
Evet.
Tamam, biz bir de kaset doldurtmak istiyoruz.
Tamam. Nasıl olsun? Yerli, yabancı, karışık.
Nasıl olsun tatlım? Arkadaşım için de.
Nasıl yapalım?
Yerli olsun. Pop. Karışık. Ne zaman hazır olur?
Yarın ayarlarım.
Tamam, yarın. Oldu o zaman. İyi günler. Bir de sizin şarkılarınızdan bir iki tane koyarsanız çok seviniriz.
Tabii, olur.
Abla, yarın gelir alırız beraber değil mi?
Ay ben yarın gelemem. Annemi doktora götüreceğim. Romatizmaları azdı da yine. Sen gelir alırsın canım, ne olacak?
Boğazlar sorununun çözümlenmesinden sonra Osmanlı Devleti Tanzimat Hareketlerine başladı. Mısır ve Boğazlar sorununun çözümlenmesinden sonra Osmanlı Devleti Tanzimat Hareketlerine başladı. 1853.
Ne yapıyorsun sen burada?
Bir şey yapmadım, geçiyorum.
Bana bakıyordun.
Sen hafız diyordun ya. Komik geldi.
Kala şey.
Ne oluyor lan orada?
Ne rahatsız ediyorsun lan bacımızı?
Rahatsız ettiğim falan yok.
Bir şey olduğu yok. Hadi biz gidelim.
Sen git. Gerisini biz hallederiz. Ne işin var burada? Niye geldin?
Ben zaten buradaydım. Kitap okuyordum.
Ne kitabıymış o?
Roman.
Seni halk adına ölüme mahkum ediyorum. Güzel mi?
Ha, güzel.
Sen komünist misin?
Seni ilgilendirmez.
Ayça!
Abi.
Gel buraya.
Yeni mi bu şarkı?
2-3 yıl oldu piyasaya çıkalı.
Ben alışmadım ki sensiz güzelliğin tadına.
Hoş geldiniz, merhaba.
Adamışım
Merhaba.
Hemen ilgileneceğim.
ömrümü seninle paylaşmaya. Yüreğimde bir sevinç var, gönlümde bir heyecan. Beni Musun? Sen yarattın beni, bendeki güzeli, bu güzellik seni bana mahkum etti. Sen yarattın beni, öğrettin sevmeyi.
Tamam mı?
Alayım.
Sağ olasın, kolay gelsin. Sizin kaset vardı.
Evet. Hazır mı?
Hazır, hazır. Dinlemek ister misiniz? Kontrol edelim mi?
Olur.
Sen
Ağlaya ağlaya kalmadı gözlerimde yaş. Ağlaya ağlaya kalmadı gözlerimde yaş. Sevenler ayrılmaz diyordun, ne oldu? Sevenler ayrılmaz diyordun, ne oldu? Bırakıp da gittin beni
Bu sizin besteniz mi?
Evet.
bir
Sözleri de bana ait.
Keşke bırakmasaymışsınız müzik yapmayı.
başıma. Bırakıp da gittin
Çok güzel.
Ben de istemezdim ama şartlar.
beni bir başıma.
Tamam mı?
Ha?
Kaseti diyorum. Daha dinleyecek misiniz yoksa?
Ha yok, tamam.
Buyurun.
Teşekkürler. Buyurun. İyi günler.
İyi günler. Bakar mısınız? Birkaç gün içinde yeni plaklar gelecek dükkana. Beğendikleriniz olursa onları da kasete çekerim.
Olur. Gelirim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.